Olsun, herkes alsın da.
Tabii ki de. Bismillah, başlıyoruz. Türkiye limanları ve iskeleleri arasında deniz taşıtlarıyla yapılan taşıma ile yükleme ve boşaltmalarda gümrük gözetim ve kontrolü usul ve esaslarına ilişkin tebliğ, yani kabotaj. Bu tebliğin amacı kaçakçılığın önlenmesine yönelik olarak Türkiye Gümrük Bölgesi'ndeki limanlar ve iskeleler arasında tüm deniz taşıtlarıyla yapılan taşıma ile yükleme ve boşaltmalarda gümrük gözetim ve kontrol ilişkin usul ve esasları düzenlemektir. Bakanlık Ticaret Bakanlığı'nı beyanname kabotaj beyannamesini ifade ediyormuş. Beyanname kabotaj beyannamesi. Liman Başkanlığı, Ulaştırma Deniz ve Haberleşme Bakanlığı Liman Başkanlıklarını ifade eder. Kontrole tabi kabotaj eşyası ve beyanname. Yükleme, taşıma ve boşaltmalarda kontrol ve denetlemeye tabi tutulan ve ek 1'de yer alan eşya, ek 2'de yer alan beyanname ile sunulur. Ek 1'de yer alan eşya, ek 2'de yer alan beyanname ile sunuluyormuş. Ek 1'de yer alan eşyayı bir açın arkadaşlar. Buradan soru gelebilir. Ek 1'de yer alan eşya, kabotaj beyannamesine tabi eşya. Burada güzel soru var. Ek 1. Bu ek 1'deki eşya hangi beyanname ile oluyormuş? Ek 2'deki, yani sağ tarafındaki beyanname ile. Burada ne var? Sağ tarafındaki beyanname kabotaj beyannamesi diye geçiyor. Sıra numarası var. Düzenleyen idare, gemi adı, İMO numarası, sicil numarası, yükleme limanı, eşyanın cinsi falan yazmış.
İdari, idari bir belge gibi.
Evet, yaşa. Burada bitkisel ürünler ve mamulleri, kabotaj beyannamesine tabi eşyaları sayıyorum. Bitkisel ürünler ve mamulleri, alkollü içkiler ve içinde alkol bulunan her türlü mamuller ile tütün ve tütün mamulleri, ham petrol, akaryakıt ve akaryakıt harici petrol ürünleri, ihracı yasak mallar,
Çok garip bir liste ya.
kimyevi madde ve türevleri, hayvan ve hayvansal ürünler, su ürünleri ve bunlardan elde edilen mamuller, kıymetli madenlerin ham ve mamul bütün ürünleri, kıymetli maden, su ürünleri, hayvan, kimyevi madde, ihracı yasak, ithal yasak demiyor, ihracı yasak, ham petrol, akaryakıt, alkollü bitkisel. Ne diyebiliriz bunlara? Şöyle mantıki çerçevede.
Sıkıntılı, <laughs> sıkıntılı eşyalar.
Evet.
Kıymetli maden var. Su ürünleri var. Yani balıkçılık ürünleri.
Petrol var ya.
Hayvan var.
Petrol ürünleri var.
Kimyevi madde var. İhracı yasak mallar var.
Alkol ürünler, alkol ürünler.
Petrol var. İçki var.
Bir tek İtalya yasak yok.
Tütün var mı? Tütün de var.
Tütün de var.
Bitkisel ürünler var.
Bir tek İtalya yasak fıkara.
Evet. Tamam. Buradan aşağıdakilerden hangisi kabotaj beyannamesine tabi eşya listesinde sayılmamıştır sorusu gelebilir. Zor soru. Ama
Bir tane soru gelmiş galiba bununla ilgili.
İtalya yasak dışında bütün sıkıntılar var.
gümrük müşavirlerine geldi.
Geçen sene, evvelki sene mi ne? 2 sene önce.
Gümrük müşavirlerine geldi.
Evet, GM'ye gelmiş.
Daha doğrusu gümrük müşavirlerine şöyle geldi o soru. Yukarı seçenek yap. Yukarıdakilerden hangisi kabotaj beyannamesinde sayılmamıştır deyip hepsini doğru vermişlerdi.
Ha.
Hepsini yazmışlar. Yanlış yoktu içinde.
2017'de mi ne?
Aşağı çekiyordun. Zor soruydu ama o işte. Hangisini ulan karıştırıyorsun. Var mıydı yok muydu? Seçenekli olduğu için. Hani aşağı şık yazsa daha kolay çözeceksin. Yukarı verdiği için aşağı çekmekte zorlanıyorsun. O zor soru oluyor çünkü. Bu sefer 5 şık aşağı veriyor. 5 şık da yukarı veriyor. 10 şık arasında seçenek yapmak zorunda kalıyorsun. Sıkıntılı. Kontrole tabi kabotaj eşyası ve beyanname, yükleme, taşıma ve boşaltmalarda kontrol ve denetlemeye tabi tutulan ek 1'de yer alan eşya, ek 2'de yer alan beyanname ile sunulur. Beyannamelerde Gümrük İdaresi'nin ya da Liman Başkanlığı'nın adı, geminin adı, İMO numarası, gross tonu, kütük numarası, yükleme boşaltma limanları, kaptan adı, soyadı, liman çıkış belgesi, donatının, işleticinin ve mühür adedi ve numaraları, eşyanın cinsi, kapların adedi, markası, numarası, ağırlığı, eşyanın gönderisi ve alıcısı ile gerekli diğer bilgiler bulunur. Birinci maddede belirtilen deniz taşıtlarının kaptan ve acentesi, liman çıkış belgesi ve kabotaj eşyasına ilişkin belgeler ile gümrük idaresine gerek görülecek diğer belgeleri ibraz etmek zorundadır. Beyanname vermekle yükümlü olanların beyannamede yazılı eşyayı boşaltma limanı olarak gösterilen yere götürüleceğini ve ibraz ettiği beyannamede yazılı olanlardan başka sefer harici yükü olmadığını beyan ederek imzalamaları zorunludur. Beyannameler bakanlık tarafından seri numaralı olarak bastırılır ve gümrük idarelerinin bulunduğu yerlere bu idarelere, bulunmadığı yerlerde ise liman başkanlıklarına zimmetle verilir. Beyannamelerde silinti ve kazıntı yapılamaz. Geminin taşıyacağı eşyanın çeşitli olması, eşyanın göndericisiyle alıcısının birden fazla olması ve sair nedenlerle beyannamelerin ilgili alanlarının yeterli olmadığı durumlarda birden fazla beyanname kullanılabilir. Gümrük idarelerinin bulunduğu liman ve iskelelerden yapılacak yüklemeler. Kaptan acente tarafından yüke ilişkin 3 nüsha olarak düzenlenerek imzalanan beyanname gümrük idaresine ibraz edilir. Gümrük muhafaza personeli tarafından imzalanarak mühürlenir. Kim dolduruyormuş bu beyannameyi? Kaptan acente tarafından. Kaptan ve acente. Beyannameyi kim düzenler? Kaptan acente. Eşya beyannameye göre kap ve içeriği kontrol ederek gümrük gözetim altında yüklenir. Yük arasında bulunan ve ek 1'de yer alan eşyadan beyan edilmemiş olanlar ile beyana göre fazla çıkan miktar için ek bir beyanda bulunmadıkça ya da yeni bir beyanname düzenlenmedikçe yüklemeye izin verilmez. Gerek görüldüğü durumlarda eşyanın kapsamlı tespiti yapılır. Yüklemenin mesai saatleri içerisinde bitirilememesi halinde Gümrük Kanunu 221. maddesi uyarınca Gümrük 220. maddesine uygun olarak fazla çalışma ücretinin yatırılması durumu yüklemeye devam edilebilir. Aksi halde durum tutanakla tespit edilerek gemi ambarları mühür altına alınır ve takip eden ilk iş günü yüklemeye devam edilir. Mesai saatleri içerisinde yükleme var.
Yüklemenin tamamlanmasından sonra gerek görülmesi halinde gemi ambarları mühürlenir ve mühürlerin adedi ile vurulduğu yerler beyannamenin her üç nüshasına işlenir. Beyannamenin birinci nüshası gümrük idaresince alıkonulur, ikinci ve üçüncü nüshası kaptana teslim edilir. Beyannamenin bir örneği en seri şekilde gümrük idaresine gönderilir. Gümrük idaresi bulunan başka liman ve iskelelerden ilave yük alınması. Geminin gümrük idaresi bulunan başka liman ve iskelelerden ilave yük alması gerektiğinde o yer gümrük idaresince öncelikle kaptan da mevcut iki nüsha beyanname istenilerek beyan ile taşınan eşya karşılaştırılır. Varsa ambar mühürleri incelenir. Şüphe uyandıracak bir durum bulunmadığı takdirde onaylanıp kapatılan iki nüsha beyannameden biri idarede kalır, diğer nüsha ise ilk hareket gümrük idaresine en seri şekilde gönderilir. Mühür kopartılıp iptal edilir ve daha önce mevcut yükle birlikte söz konusu yeni yük için bir beyanname düzenlenerek 5. madde esaslar dahilinde eşya gemiye yüklenir. Ambarlar tekrar mühür altına alınarak gemi gideceği yere sevk edilir. Madde kaçtayız? 7'deyiz. Yükün gümrük idaresi bulunan liman ve iskelelerden boşaltılması. Boşaltma limanında kaptan ve acentesi tarafından gümrük idaresine ibraz edilen iki nüsha beyanname esas alınarak eşya boşaltılır. Eşyanın beyannameye uygun olması durumunda beyannamenin her iki nüshası gümrük muhafaza personeli tarafından imzalanarak mühürlenir. Gerek görüldüğü durumlarda eşyanın kapsamlı tespiti yapılır. İşlemi tamamlanan beyannamelerin bir nüshası boşaltma yerindeki gümrük idaresinde saklanır. Diğer nüsha en seri şekilde hareket gümrük idaresine gönderilir. Yükün boşaltma yerinin değiştirilmesi. Beyannamede kayıtlı eşyanın tamamının varılacak liman veya iskelede boşaltılmasından vazgeçilmesi durumunda eşya varış limanı yolu üzerinde gümrük idaresi bulunan liman veya iskeleden herhangi birine boşaltabilir. Bu durumda 7. maddenin de belirtilen işlemler boşaltma yerindeki idare tarafından gerçekleştirilir. Beyannamede yazılı eşyanın bir kısmının varış yolu üzerinde bulunan liman ve iskelelerden birine boşaltmak istenmesi durumunda bu istek ilgili gümrük idaresince kabul edilir. Bu takdirde boşaltılan eşyanın tespiti yapılır. Kaptan da bulunan iki nüsha beyannamenin ilgili kısmı doldurularak mühür ve imza ile tatbik edildikten sonra kaptana iade edilir. Kalan eşya varış limanı veya iskelesine sevk edilir. Seyir esnasında beyannamede gösterilen eşyanın tamamını veya bir kısmının varış yolu dışında kalan liman ve iskelelerde boşaltılması gerektiğinde kaptan veya acente tarafından boşaltma yapılacak gümrük idaresine en seri şekilde bildirimde bulunur. Bu takdirde 7. madde belirtilen işlemler boşaltma yerinde idare tarafından gerçekleştirilir. Gümrük idaresinin bulunmadığı liman ve iskelelerden yapılacak yükleme boşaltmalar. Gümrük idaresi bulunmayan liman ve iskelelerde yapılacak yükleme boşaltma liman başkanları yetkili ve sorumludur. Burası önemli olabilir.
Gümrük idaresi bulunmayan yerlerde liman ve iskelelerde yükleme yapılır mı? Evet. Kim sorumlu? Liman başkanlıkları sorumlu. Yükleme yerindeki liman başkanlıklarınca 4. madde esaslar çerçevesinde düzenlenen beyanname varış gümrük idaresine, Gümrük idaresinin bulunmaması durumunda ise varış yerindeki liman başkanlığı en seri şekilde gönderilir. Gümrük idaresi yoksa varış liman başkanlığı. Burada liman başkanlıklarına yetki verilmiş. Eşyanın yalnızca liman başkanlığının bulunduğu bir liman veya iskeleye boşaltılması halinde eşyanın boşaltılmasından sonra beyannamenin teyit nüshası beyannameyi düzenleyen gümrük idaresine ya da liman başkanlığına en seri şekilde gönderilir. Teyit nüshası alarak eşyanın varış yerine ulaştığını belirleyen liman başkanlıkları sonucu en yakın gümrük idaresine yazılı olarak bildirilir. Dahili sefer yapan yabancı bir limana uğrayan gemiler. Türk bayraklı gemilerin Türk limanları arasındaki seferleri esnasında yabancı limanlara da uğraması durumunda kaptan ve acenteleri tarafından geminin limandan hareketinden en az 2 saat önce en son çıkış yapacak gümrük idaresine bildirimde bulunur. En az 2 saat önce mavi. Türk bayraklı gemilerin Türk limanları arasındaki seferleri esnasında yabancı limanlara uğraması durumunda kaptan ve acenteleri tarafından geminin limandan hareketinden en az 2 saat önce son çıkış yapacak gümrük idaresi bildirimi bulunur. Gümrük idaresince kabotaj eşyasının bulunduğu ambar ve mahaller mühür altına alınarak işlem yapılır. Türk limanları arasında sefer yaparken yabancı bir limana uğrayarak gelen gemilerin kaptan veya acenteleri tarafından deniz taşıtının Türkiye Gümrük Bölgesi'ne ilk limana varışından en az 2 saat önce gümrük idaresine bildirimde bulunur. Giderken de 2 saat, gelirken de 2 saat önce bildirimde bulunuyor. Dahili sefer yaparken yabancı bir limana uğrayarak Türk limanına gelen Türk bayraklı gemiler harici sefer yapan gemiler gibi kontrole tabi tutulur. Harici seferden dönerken bir Türk limanına uğrayarak kabotaj eşyasını alan gemiler. Türk bayraklı gemilerin uluslararası seferleri esnasında bir Türk limanından kabotaj eşyasını almak istemeleri halinde kaptan ve acenteleri en az 2 saat önce hususu ilgili gümrük idaresine bildirir. Gümrük muhafaza personelince kabotaj eşyası ile serbest dolaşıma girmemiş eşyanın birbirinden ayrılması sağlanacak ambarlar ayrı ayrı mühürlenir. Kabotaj eşyasıyla serbest dolaşıma girmemiş eşyayı ne yapıyor? Kabotaj eşyası serbest dolaşımda bulunan bir eşya ve sadece Türk bayraklı ve Türk limanları arasında taşınıyor kabotaj eşyası. Yurt dışı ile alakası yok. Türk bayraklı, Türk gemileri ve Türk limanları arasında serbest dolaşımda olan eşyayı taşıyor. Serbest dolaşımda olmayan ve serbest dolaşımda olan kabotaj eşyasını aynı yerde taşıyabiliyor musun? Evet. Sadece ayrı ayrı bölmeler olacak diyor. İhtiyaç duyulması halinde bu gemilere gümrük muhafaza personeli refakat ettirilir. Kabotaj eşyasının yükleme, konteynere taşınması ve boşaltılması. Serbest dolaşımdaki eşya ile serbest dolaşımda bulunmayan eşyanın birbirine karışmaması için gerekli tüm önlemlerin alındığı yüklü yer ve sahalarda kabotaj eşyasının yüklenmesine ve boşaltmasına izin verilir. Gümrük İdaresi'nin geminin ambarı dışında yüklenen eşya ile ambarı bulunmayan gemilere yüklenen eşya için branda ve çadır bezi örtmesine ilişkin talebi kaptan tarafından yerine getirilmek zorundadır. Kaptan tarafından Gümrük İdaresi çadır örtüyorsa kaptan yapacak.
Kabotaj eşyasının konteynerde taşınmak istenmesi halinde kabotaj eşyası konteynerde taşınabilirmiş. Bu tür eşyanın ancak serbest dolaşımda bulunan ve geçici ithal yoluyla ülkeye giren dört taraftan rahatlıkla okunabilecek şekilde üzerine kabotaj yazılı, bu soru gelir. Kabotaj yazılı 50x25 ebatında Uluslararası Denizcilik Örgütü IMO etiketleri standartına uygun beyaz renk üzerine siyah yazılı. Beyaz üzerine siyah yazıyormuş kabotaj. Şöyle yani. Böyle. Değil mi? Kabotaj. Bu siyah olduğunu düşünün. Beyaz üzerine siyah yazıyor. Beyaz üzerine siyah.
Evet.
Beyaz renk üzerine siyah yazılı etiketlerde markalanmış konteynere taşınmasına izin verilir. Ancak geçici ithal izniyle gelen konteynerin dahili taşımacılıkla kullanılması halinde önce konteyner içeriği eşya için çeki listesi beyannameye eklenir demiş. Bir daha burada ne demek istiyor? Normalde ne diyor? Serbest dolaşımda bulunan ve geçici veya geçici ithal yoluyla ülkeye giren. İki tane durum var. Burası önemli. Kabotaj eşyasının konteynerle taşınmak istenmesi halinde bu tür konteyner nasıl olabilir? Bir, serbest dolaşımda bulunan olmak durumunda. İki, geçici ithal yoluyla ülkeye girmesi lazım. Ve dört bir tarafında rahatlıkla okunabilecek kabotaj, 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 kabotaj yazacakmış. 1, 2, 3, 4. Dört bir tarafında kabotaj yazacakmış. Beyaz renk üzerine siyah etiketle diyor. Markalanmış konteyner imzalanmış izin verilir demiş. Ancak demiş geçici ithalat izni konteynerin dahili taşımacılıkta kullanılması halinde geçici ithal yoluyla konteyner dahili taşımacılıkta izin veriliyor. Konteynerle ilgili sözleşmenin geçici ithal sözleşmenin konteynerle ilgili hükümlerinin uygulanmasına dair 10. maddesi hükümleri uygulanır. Konteyner içeriği ve eşya çeki listesi beyanname eklenir. Bu yönetmeliği biz okuduk mu? 1972 konteyner yönetmeliğini.
Evet.
Evet.
Şey değil mi ya binde hacmi binde bir miydi ne? Öyle bir şey vardı hatta. Onda beş miydi? Okuduk hocam onu. Bir bilmem kaç metreküp olması lazım biraz falan.
En az 1 metreküp.
Öyle bir şey. Onu konteyner okumadık mı işte?
1972 konteyner şeyinde okuduk da nerede kim bilir. Ortak transit. Serino 3. Dahil işleme. XT, MXT'ler var. Altlarda mı kaldı? Ha, tır işlemleri. Şurası mı? Ama geç şey bayağı olmuş ya biz bunları okumaya demek ki. Bulamıyorum. Neyse bulurum ben onu. Şurada bir yerde olacak. 1972. Şuralarda bir yerde olacak. Heh, burada. Konteyner ilgili yönetmeliğin kaç diyor? 10. maddenin hükümlerine göre. 10.
Geçici ithalat izin verilen gelen konteynerin dahili taşımakta kullanım şartları. Çevirelim bakalım. Sözleşme hükümleri çerçevesinde geçici ithalat yoluyla yurda girişine izin verilen konteynerin giriş veya varış gümrük idaresine bir defaya mahsus olmak üzere dahili taşınmasına izin verilir. Bir defaya mahsus olmak dahili taşımasına izin veriliyor. 10. maddesi hükümleri uygulanır diyor ya. Buraya bir defa yazalım. Bir defa izin verilir. Dahilde taşınmasına izin verilir. Ancak izin verilen konteynerin dahilde taşıyan veya çeken araçlar mutlaka Türk plakalı ya da Türk bayraklı olmak zorundadır.
Yerli.
Konteyner o zaman çeken şey Türk bayraklı olmak zorunda değil mi? Taşıyan çeken. Taşıyan çeken araç. Araç TR plakalı olacakmış. Yani konteyner şey olabiliyor. Yabancı olabiliyor ama çeken Türk olmak zorunda. Her türlü Türk araçla gidip geliyor. Sadece konteyner sonuçta içine doldurulacak bir şey. Ya Türk menşeli olacak diyor ya geçici ithal yoluyla gelecek. Bir defa mahsus kullanabiliyorsun. Türk bayraklı araç çekebiliyor. Uluslararası sefer yapan Türk bayraklı gemilerle içinde kabotaj eşyası bulunan konteynerlerin taşımak istenmesi halinde uluslararası sefer yapan Türk bayraklı gemilerle içinde kabotaj eşyası bulunan konteynerin taşınmak istenmesi halinde geminin kaptan ve acentesi tarafından serbest dolaşımdaki eşya ile serbest dolaşımda olmayan eşyanın gemideki yerini gösterir, istif planı gümrük idaresine sunulur. Bakanlık gerekli görülen durumlarda ilave önlemler alabilir. İstisnalar: aşağıdaki eşya için bu tebliğ hükümleri uygulanmaz. Kamu kurum ve kuruluşlarına ait eşya, gemi adamlarının ihtiyaç malzemesi ve kumanya. Ha bak işte kabotaj eşyasının aşağıdakilerden hangisi yoktur, bunlar sokulur işte. Gemi adamların ihtiyaç malzemesi der mesela şeyin içerisine. Zaten sırıtır orada. O eşyaları az çok anımsıyorsunuz. Elde edildikleri yerden Türk liman ve iskelelerine boşaltılması amacıyla her tonajdaki balıkçılık gemileriyle taşınan denizlerden elde edilen su ürünleri.
Ha, doğru su ürünleri vardı sen.
Tek bir liman başkanlığı idari sınırları içinde taşınan her türlü eşya. Tek bir liman başkanlığı idari sınırları içinde taşınan her türlü eşya. Tek bir liman başkanlığı idari sınırları içinde taşınan her türlü eşya. Aşağıda yer alan bu tebliğ hükümleri uygulanmaz diyor. Yani kabotaj eşyası olarak değerlendirilmiyor. Tek bir liman başkanlığına bağlıysa ne?
Sanki orada bir soru geldi ya. Kabotaj kapsamında taşınamazlardan değildir gibi bir şey geldi sanki.
Nerede geldi?
Bir soru da vardı.
Ha, şeylerde mi?
Bunların hepsi mi? Bunların hepsi vardı orada.
Aşağıdaki eşya için bu tebliğ hükümleri uygulanmaz. Yani kabotaj olarak değerlendirilmez. İstisna tutmuş. Kamu kurum ve kuruluşlarına ait eşyayı kabotaj olarak taşınmaya gerek yok diyor. Yani Türk bayraklı olacak, illa şartlar içinde olmayacak. Gemi adamlarının ihtiyaç malzemesi ve kumanya herhangi bir gemiyle taşınabilir.
Şurası ilginç. Elde edildikleri yerlerden Türk liman ve iskelelerine boşaltılması amacıyla her tonajdaki balıkçı gemileriyle taşınan denizlerden elde edilen su ürünleri. Balıkçı gemileriyle taşınan. Bildiğim balıkçı gemisi. Buradaki neydi? Su ürünleri ve bundan elde edilen ürünler diye geçiyordu. Burada elde edildikleri yerlerden Türk liman ve iskelelerine boşaltılması amacıyla her tonajdaki balıkçı gemileriyle taşınan denizlerden elde edilen su ürünleri. Yani bizim balıkçılarımızdan bahsediyor.
Evet.
Tek bir liman başkanlığı idari sınır içinde taşınan her türlü eşya, bak bu da güzel. Tek bir liman başkanlığı idari sorumluluğunda olan, başka liman başkanlığına götürülmeyecek olan, yani şu bölge içerisindeki limanlar bana bağlı. Bunların içerisinde taşınan eşya. Ona kabotaj beyannamesi düzenlenmeye gerek yok o zaman. Değil mi? Beyannamesiz gidiyor onlar.
Kendi su içinde.
Bunlar aslında ne? Kabotaj beyannamesi düzenlenmeyecekler.
Dahili trafikteki düşünebiliriz.
Yani gibi. Gümrük Yönetmeliğinin 263. maddesi kapsamında yabancı bayraklı gemilerle yapılacak taşımalar. Yabancı bayraklı gemilerle yapılacak taşımalar Gümrük Yönetmeliğinin 263. kapsamındaki diyor. Bakalım 263'te ne var? Yönetmeliğin 263'ü. Ne diyor bize? 263. 244 hop. Uçurmuşlar. Yürürlükten kalkmış.
260.
Ha, Gümrük Yönetmeliği 263 maddesi yürürlükten kalkmış.
Hocam şu arkada ek 1'de kabotaj beyannamesinde tabi eşya listesi yazıyor ya.
Hı hı.
Burada su ürünleri dahil diyor.
Onu ezberleyeceğiz.
Evet.
Tam o su ürünleri ama o yani şey uluslararası sularda.
Orada dahil ama bak şey diyor ya, buradaki o durum balıkçı gemileriyle taşınan, yani bizim balıkçılarımızın gittiği, aldığı, geldiği durumlardan bahsediyor. Oradaki su ürünleri farklı. Yani oradakiler bir ticariye konu olan ürünler muhtemelen. Hani bizim balıkçıları ayırmış. Ne diyor burada bak? Balıkçı gemileriyle taşınan dediği andan itibaren kabotaj uygulanmaz. Tek bir liman başkanlığı idare sınırları içerisinde ise kabotaj beyannamesi uygulanmaz. Kamu kurum ve kuruluşlarına ait eşya için kabotaj beyannamesi uygulanmaz. Gemi adamlarının ihtiyaç malzemesi için kabotaj beyannamesi uygulanmaz. Başka yabancı bayraklı gemilerde yapılacak taşımalarda kabotaj beyannamesi aranmaz. Burası da diğeri kadar önemli bir yer aslında.
Evet, buradan soru ben gördüm.
Cezalar. Aşağıdaki hallerde Gümrük Kanunu 241. maddesi uyarınca işlem yapılır. Usulsüzlük. 4. maddede sayılan eşyanın yüklenmesi, boşaltılması ve boşaltma sırasında beyannamede kayıtlı bulunmayan ve beyana aykırı eşya tespit edilmesi. Beyanname kapsamı, yani beyanname dediğine kabotaj beyannamesi. Yani şu.
Az önce gösterdiğimiz, sen yoktun.
Bakacağım.
Bu beyanname tekrar ederiz zaten. Beyanname kapsamı eşyada Gümrük Kanunu 237 maddesinde belirtilen miktar ve oranları aşan eksik fazlalık çıkması, geminin seyir halindeyken kontrol amacıyla yol kesmesi istenildiği halde yol kesmemesi, bildirim yükümlülüklerine uymaması, kabotaj eşyası ile ilgili beyanname düzenlememesi, beyannamenin kaybedilmesi, beyannamede silinti ve kazıntı yapılması durumunda ne oluyormuş? Usulsüzlük. Eşyanın serbest dolaşımda olmayan eşya olduğunun ve yurda kaçak olarak sokulduğunun ya da sokulmaya teşebbüs ettiğinin saptanması halinde kaçakçılıkla mücadele kanunu. Serbest dolaşımdaki eşyanın yabancı bayraklı gemilerle taşındığının tespit edilmesi halinde, burası güzel soru. Yani Türk bayraklı gemiyle taşıması gerekiyor ya. Serbest dolaşımdaki eşyanın yabancı bayraklı gemilerle taşındığının tespit edilmesi halinde ilgililer hakkında Türkiye Sahiller Nakliyat Bahriye ve limanlarla karasuları dahilinde icrai sanat ve ticaret hakkında kanun uyarınca işlem yapılmak üzere mülki idare amirine intikal ettirilir.
Bu ismi çok aramışlar mı acaba, çok merak ediyorum.
Hmm.
Türkiye sahillerinde nakliyatı bahriye limanlarla karasuları dahilinde icrayı sanat ve ticaret hakkında kanun.
Hay arkadaş.
Türkiye sahilleri nakliyatı bahriye.
Bahriye gördüm.
Bahriye dediğiniz şey deniz demek eski ismiyle bahir.
Deniz zaten. Bariyeri.
Bahriyeli.
Bahirden geliyor. Kilit bahir. Biliyorsunuz değil mi oraları? Bahir, bahriye, bahriyeli. Deniz demek. Türk sahillerinde deniz nakliyatı ve limanları karasuları dahilinde <laughs> muhtemelen.
Abdülhamit zamandan kalma bir <laughs> terim olsa gerek.
Evet. Şimdi tekrar edelim. Kabotaj eşyası ek 1'de yer alıyordu, değil mi? Kabotaj beyannamesine tabi eşya listesi. Ek 1'de yer alan eşyayı ek 2'de yer alan beyanname ile sunuyorduk. Ek 1'de yer alan eşyalar nelerdi? Kabotaj beyannamesine tabi eşya listesi. Bitkisel ürünler ve mamulleri, alkollü içkiler ve içinde alkol bulunan her türlü mamuller ile tütün ve tütün mamulleri, ham petrol, akaryakıt, akaryakıt harici petrol ürünleri, ihracı yasak mallar, kimyevi madde ve türevleri, hayvan ve hayvansal ürünler, su ürünleri ve bunlardan elde edilen mamuller. Kıymetli madenlerin ham ve mamul bütün ürünleri. Bunlar kabotaj beyannamesiyle taşınması gereken serbest dolaşımda olan eşyalar. Kabotaj beyannamesiyle taşınıyor. Peki serbest dolaşımdaki eşyanın yabancı bayraklı gemiyle taşınması halinde ne yapıyor? Türkiye sahilleri nakliyatı bahriye limanlara karasuları dahilindeki kanun uyarınca mülki idare amirine intikal ettiriliyor. Mülki idare amiri bunların cezasını kesiyor. Peki burada kabotaj beyannamesi düzenlenmeyecek eşyalar neler? Kamu kurum ve kuruluşlarına ait eşya, gemi adamlarının ihtiyaç malzemesi ve kumanya, bizim balıkçılarımızın gemileriyle taşınan, denizlerden elde edilen su ürünleri, Tek bir liman başkanlığının idari sınırları içinde taşınan her türlü eşya, yabancı bayraklı gemilerle yapılacak taşımalar. Kabotaj beyannamesinde konteynerle de taşınabiliyor muydu? Evet.
Evet.
Serbest dolaşımda olan konteynerla veyahut da geçici ithaline izin verilen konteynerla, böyle bir ayrım vardı onda. Normal şartlarda her şey serbest dolaşımda olması lazım. Gemi bile Türk olması lazım. Ama burada sadece konteyneri geçici ithal olarak yer veriyor. Ama ne diyor? Bu konteyneri taşıyacak ve çekecek olan kişi bir kereye mahsus olmak üzere ve Türk bayraklı olmak üzere.
Türk bayraklı.
Türk bayraklı gemi yapabilir diyor. Kabotaj beyaz renk üzerine siyah yazı olarak konteynerin dört tarafında kabotaj, kabotaj, kabotaj yazacak diyor.
Konteynerin dört bir yanında.
2 saat vardı bildirimler. 2 saat.
Hepsi ikişer saatte.
Hepsi ikişer saat. Kaptan acente veriyordu kabotaj beyannamesini. Değil mi?
Evet.
Gümrük idaresi bulunmayan yerlerde kim yetkili? Liman başkanlıkları yetkili.
Liman başkanı.
Tamam. Bu kadar.
Thank you very much.